TheProGamersTr'den herkese tekrar merhabalar. Bugün Mount and Blade Warband serisine devam ediyoruz sizlerle birlikte. Em, en son gruba Bahistur ve Frentis almışız. Şimdi bir görevlere bakayım. Evet, görevlerde hiçbir şey yok, çok mantıklı. Em, arkadaşlar ben şöyle birazcık gezinip lordlardan görev alacağım. Hatta şimdiye kadar hiç denemediğim bir şey mi denesem diye düşünüyorum. Neyse tamam, boşver. Şu konta bir soralım. Ben Slayna. <clears throat> Benim için herhangi bir göreviniz var mı? Oo. Oh be. Evet arkadaşlar, ee, şu anda bir kiralık <laughs> ordumu, ya daha doğrusu biz kiralık ordu olarak ayarladılar. Oh be. Ben bunu bulmak istemiştim yani. E, geldiğim anda bunu bulmak istemiştim. Bir bakalım Lord Krallığı. Önemli bir sorun yok. Önemli bir sorun yok. Ee, hmm. Beygir Krallığı tamamdır abi. Demek ki biz bu piçlere düşmanız. Bu piçlere. Gidip bir tane köylerini yağmalayacağım. Şöyle kıyıdan köşeden <clears throat> şunu yağmalayayım hatta. Arkadaşlar, e, eğer hani bir şeye düşmansınız, yani umarız böyle bir durum tekrar yaşanmaz. Bahiştir, ben mi istiyorum lan yiyeceğimin olmamasını? <clears throat> Her neyse. Eee Svadya Rodok'la barış imzalamış. Oha lan, Svadya'yla da mı düşmanlık? Oha. Ah. Bakalım bir şuna. Bu ne lan? Lord Marmul. Vaygir Krallığı tabii ki. on iki askerim altmış dört askerine karşı savaş hazır. Çok zekice. Ee, arkadaşlar savaşacağız yani, yapacak bir şey yok. Ben şahsen bunun gibi durumlarda savaşmak taraftarıyım. Yani. O da gelsin yani. Oha, artı yedi artı yedi artıyor. Oha, adamlar toplamış atları gelmişler ya, ne yapayım.
Oha. Neden bu kadar çok başarılı kazandım ve evet öldüm düşündüğüm gibi. Ee, tabii ki öldük. Şöyle yapacağız tabii ki. Yani ne bekliyorsunuz ki benden? Kayıtlı oyunlar şuradan yardırmışlar. Ee, evet. Şöyle gidelim. Evet. Buna yine aynı görev alacağım. Tamamdır. Ee, gidip ordu toplayacağız arkadaşlar. Böyle hayvan gibi dalmayacağız. Ki ben şu taraftar, tarafları tekrardan bir bakmak istiyorum. Taraflar Nord Krallığı. Ee, sorun yok. Svadya. Aa, Svadya ile de önemli bir sorun yokmuş. Aynen, Svadya ile de önemli bir sorun yok. Güzel. Ha, kontrol off. Ben deli beynim kardeş. Eksi üç. Eks neden eksi üç? Kontrol off. Ya. Ve Vaegir'le düşmanlık içerisindeyiz ve adam diyor ki dört tane Vaegir şeyi yetiştir. Bir siktir git ya. Ama arkadaşlar yani bu görevleri almanız gerekiyor. Yani ilişkilerinizi iyileştirmek için bu görevleri almanız gerekiyor. Oy, başdur. Ben mi istiyorum amık yiyecek olmamasını. Günü toplayalım gelmişken. Peynir. Ha arkadaşlar bu şekilde söylemeyi unuttum. E, köylerden erzak alabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi. Ki bence de doğru düzgün bir şey yokmuş. Hı, garip. Her neyse Vaegir Krallığı'nı Vaegir her ne boksa nasıl her nasıl söyleniyorsa arkadaşlar. İstediğiniz kadar dalga geçebil geçebilirsiniz. Ben bilmiyorum nasıl. Neyse boş verin. Kon Ayrik var. Benim arkam var, tamam mı? Evet yani özür dilerim arkadaşlar. Bunu size yaşatmak zorunda ol yaşatmak istemezdim. <clears throat> Aa, bir saniye. Bu Matching köyü. Ah. Yine kont barımına şey yaptık. Of.
Marmun tekrar mı bizi savaşacak? Evet, hayvanat. Beyler biriniz gelin ya. Ne not musunuz? Şurada kaç askerimiz var? Amık yirmi askerim var. Senin şerefin nerede? Adamın elli altı askeri var. <clears throat> Ah ya yağmalamış piç. Ya Aeri kime diyorum lan? Abi yardım edeydin amık. Adam bize siktir git dedi. Adam Meçin köyünü yağmaladı orospu ya. Of, ben buradan Vegir alacaktım. Vajayan köyü, Feneda köyü değil. Alburak Kalesi. Abi herhangi bir köyü alsanız diyorum artık. Şurada bir tane köyü yağmalayacağım. Erzak almak için sırf. Ki arkadaşlar bir lord gelirse sıçarım. Adamlar tarım aletlerini kaptı. Ve on beş kişi çok mükemmel. Arkadaşlar geneliniz şöyle düşünüyordur. Ee, çok erken giriyorum yani böyle savaş olaylarına, işte yağmalamaya falan. Ee, öyle ben sabırsızım. Yani tek mantıklı açıklaması bu yani. Öyle diyeyim ben size. Ki bu oçların kalkanları da yok değil mi? Hı, gel gel gel. Bak burada neyse. Arkadaşlar işte okun iyi yanı. Ya normal okun. Yani bu şekilde bu şekildeyken tak tak indiremiyorsunuz ama hani normal oklayken tak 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 indirirsiniz. Ki ben neden vuramadım? Ah neden vuramadım? Beni izle, beni izle, beni izle. Birazcık da burada kundaklı yay kasıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oha.
Ah! <laughs> Allah aşkına birisi H P'me bakabilir mi? Abi neden ben bu köylülere karşı izleyeyim? Ben neden bu kadar izleyeyim? Lanet girsin. Ah öldüm. <laughs> Çok güzel. Köylüler aldı lan bizi. Yazık. Sanırım sabırsız olmak bir boka yaramıyor. Gidip asker toplayacağım. Tek yapacağım şey de bu. Umarız böyle bir durum yaşanmaz. Piç. Yani özür dilerim arkadaşlar. Bunu demek istememiştim. Aslında demek istemiştim, çaktırmayın. Ay sonuçta savaşta değil miyiz abi? Neden savaştaki köyleri yağmalamayalım? İşte beyler falan işte böyle orospu gibi bir şey yani. Onurlu orospu diyelim. Gidip şunlardan da Rodok alayım. Arkadaşlar başta söyledim mi tam olarak hatırlamıyorum. Rodokların gerçekten çok güçlü e, okçuları var ki ben bu okçulardan bolca yapmak istiyorum. Bolca, gerçekten bolca yapmak istiyorum. Ve saldırgan bir eylem değil, köylülerden erzak satın al. Tamam mı? İyi misin? Tamam. Gönüllü toplayalım. Hmm, şuradan şu Çeyeze köyüne de gidelim. Şuradaki lordlardan bir tanesinden. Abi tek isteğim bir tane lordtu. Kervan çıktı. Ah çiftçiler. Ha. Kont Fre Kont Kont ne? Kont ne? O nasıl bir isimdir? Kont Fracin. Of shit. Fracin'miş. Hı. Ben The Slay'ına. The, The Slay'ına fail. Sancak taşıdığını. Hmm. Hayır.
Ve arkadaşlar bu sıçmamızın resmidir. Hmm, Haringot Kalesi. Bence bu Haringot Kalesi'ndeki şeyleri yüzde doksan vermeyecekler. Bir bakalım abi Haringot Kalesi'ne. Ha, Haringot Kalesi gördüm. Svadyalılarmış. Zaten arkadaşlar benim bu oyunda sevmediğim üç tane krallık var. Svadya. Ya daha doğrusu bu oyundaki en piç krallıklar. Svadya. Şey neydi lan onun adı? Onun adı neydi? Vaegir ve diğerinin adı neydi ya? Neyse onu da sonra <laughs> söylerim. Aha, tanımıyorsun biliyorum. Bir deneyeyim dedim beyler. Ki Lord nerede? otuz bir mi çekiyorsun amına koyayım? Neredesin? Ha, sandıklarını çökeceğim. Çök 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 fail. Şehirden ayrılıyoruz. Ne yapacağız biz şimdi? Of. Hmm, oha. Contarchias. Ha, bunu istiyorlar. Kaleye giriş, Lord'un kabul salonu, fuck you asshole. Abi Lord ne yapıyor lan? otuz bir mi çekiyor? Şaka maka. Motherfucker. Her neyse. Bu köyde yağmalamışlar. Abi sizin savaşınıza gireyim ya. Lord yayası, Rodok askerleri, Rodok arbeletçisi, arbelet, para yok. Param yok. Lanet. Ha, Kergit değil. Ha, Sarani Sultanlığı. Aynen beyler, Sarani Sultanlığı o piçlerin adı. Onlardan nefret ediyorum. Hayatım boyunca nefret edeceğim. Ama sonuçta onların da askerlerini alacağım. Çünkü Sarani atlıları aşırı güçlü oluyor. Dört tecrübeyi neden kazandım abi? Ve para yok lanet. Ha, ben şuradaki Hamit Bey'i bir satsam. Almıştım herhalde. Pazar yerine git, ticari mallara değer biç. Ne oluyor lan? Hmm.
Buradan şarap alıp Durgua şehrine satmak mal başına yetmiş dinar kar getirecekmiş. Hmm. Diğer şehrine satmak. Ee, şarap alıp Durhuba şehrine satabiliriz. Yani arkadaşlar. Abi ne oluyor ya? Buradan şarap alıp Durhuba şehrine satacağız o zaman. Ki yok burada fail. Humpback tamamdır. altı yüz seksen. <clears throat> Bir de konuşabilsem her şey çok daha güzel olabilirdi. İşte konuşamıyorum. Süslenmiş balık almam lazım ya. Tamam, dört yüz yetmiş yedi dinar daha güzel değil ama güzel. <clears throat> Bu arada arkadaşlar şu an sabah e, hani dokuz falan, ben normalde saat on birde uyanıyorum. Sesim birazcık garip olabilir. Her şey sizin için lan tarzı. <clears throat> Sesim neden bu kadar garip ya? Her neyse. Ee, bir bakalım şöyle haritaya. Hmm, bir save alalım. Fantezi kuralım falan. <clears throat> Yani özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra yapacağım tek şey şu ki şehir şehir dolaşıp turnuva aramak. Önceki bölümün adı çok güzeldi zaten. İki turnuva iki yenilgi. Of. Ya görev iptal edilmiş. Fuck. otuz gün ne zaman geçti? Ah lanet olsun. Fuck ya. O görevi istiyordum adamım. Neyse taşlarını yiyeyim ben sizin. Oha. Bu birine altı gibi geldi bir an. Doğru, Cahri. Arkadaşlar Cahri'ne hayranımdır. Yani bu yüzden merak etmeyin. Hemen bak özenti demeyiniz lütfen. Bazı lafları da yani aklımda kaldı, o yüzdendir. İstemeden söyleyebiliyorum bazen. Kral Ragnar'a what the f- Bazı askerler bilmem ne bilmem ne. Ah turnuva. Ah yes. Sonraki turda savaşmadan önce kendi üstümüze elli dinar bahis oynayacağım. Fakirim. Her neyse. <clears throat> F bir F bir burada kal. Bu konumda kal. Bu konumda kal. Amık.
Okla alın şunları. Ah hançer. Aha, çok da hançer forever bir insanımdır ya. Yemin ederim yani. Hançer forever. Eh hançer. Vuramadım. Ah fuck you hançer. Asshole. Geber amık. Oh sonunda. Hadi. Talim kılıcı kuşan. Kalkan kuşan. Tamam ben böyle sizin taşlarınızı bile sikerim. O nasıl bir şeyse artık. Ah talim kılıcım nerede? Kuşanmıştım. Ah. At. Ağır talim kılıcı değil. <clears throat> O piç bu piçle uğraşsın. O piç bu piç. Kuşan artık şunu. Oh be. Hop. Bir tane daha çak da öl. Tamamdır. Pampa haber? Kendi üstümüze bahis oynayalım. Hmm. Beş savaşçıdan oluşan iki grup. Bu konumda kal. Bu konumda kal. Gitme amık. Ben gidip şunlardan bir iki tane temizleyeyim ondan sonra. Al işte ya. Bana at verdiler. Çok güzel. Ki ben şu anda kullanamıyorum. Atın manevrası sıfır lanet. Vursanıza. Fantezi mi var? Neyse hücum diyelim. Okçular neden vurmuyor ben onu anlamış değilim. Başta kaç? doksan tane falan ok veriyorlar. Hayır altmış tane ok veriyorlar doğru. Ne doksanı? Ee, sekiz savaşlardan oluşan iki grup. on altı katılımcı. Bu turu kazandım. Hmm, yüzünler bahis oynayalım. Sonraki turda savaşalım. Ah bana ağır, ağrı vermişler. Ben bunu kullanamıyorum fuck. Beyler ben bir kere multiplayer'da prolarla oynuyordum var ya. Adam atımı ağırla direktman alıyordu yani direktman. Ad- geliyordu ben vur, adam bana tek bir vuruşta hani atım düşüyordu. Bir daha prolarla oynamayacağım diyormuşum. Ah sonunda. Ama ağırla arkadaşlar hani atlara hayvanatlaşabiliyorsunuz. Mesela bunun gibi veya bunun gibi. Ama hani adamları aşağıya attıktan sonra ben tek elli kılıç ve kalkan öğreniyorum. Neden vuramıyorum ben sana delikanlı? Delikanlı. Sen delikanlı mısın delikanlı? Işığı görmek ister misin delikanlı? Al gör.
Ah, Fahriye sol. Ah! Arkadaşlar talim kılıçlarının böyle bir mallığı var. Mesela kapalı alanlarda düzgün savrulmuyor. Hmm, sekiz katılımcı, üç savaşçıdan oluşan iki grup. Sonraki kendi üzerimize bahis oynayalım. F bir F bir yapalım. Herkes hücum. Zikin şu itleri. Abi var mı böyle bir şey ya? Çok dengesiz takımlar. Adamlara iki tane okçu vermişler. Bizimkilerin hepsi atlı. Ah manevranı sikeyim. Manevranı. Senin manevra kabiliyetin mi var lan? Manevra sıfır. Ah! Neden geçiremiyorum? Neyse bari şu at üstündeki kolay yeme geçireyim. Diyecektim ya lanet olsun. Abi kılıç mı çok? Ne oluyor ya? Kılıçtan. Beyler kılıçtan buldum şeyi. Yani ben eziyim. Kılıçtan buldum. Beyler kılıç bozuk ya. Yoksa ben alırdım bunların hepsini teker teker. Kılıç bozuk, kılıç kılıç. Kılıç bozuk amık. Ha evet. <laughs> Bozuk kılıcın gücü adına. Gel gel bak. Senin neren varsa sokayım lan. Evet şu anda da öyle yapıyorum. Işığı görmek ister misin delikanlı? Işığı görmek ister misin delikanlı? Şu anda görmen lazım. <laughs> Ee, bir savaştan oluşan iki grup e, bir versus bire kaldık beyler. Aa param yok. Karşı taraf nerede? Aa fuck. Abi var mı böyle bir adalet? Karşı tarafa ok okçuluk vermişler, bana teker kılıç. Ama arkadaşlar kalkanımın kırılma ihtimali fazla. Bu yüzden hani tek yönlü yerlere gitmeyeceğim. Ki kalkanım doğru oklarda kırılmıyor tabii. Ben oklarda kırılıyor diye hatırladım ya. Ve senin daşlarını sikeyim. Oha o nasıl bir cümleydi? Aa, geber. Da, ben mi kazandım? Turnuvayı ben mi kazandım? Bir savaşçıdan oluşan iki ik ur up.
Hmm, arkadaşlar bir saniye hemen bir işim çıktı. Hemen geliyorum. Sizin için bir saniye sürecek. Geri döndük arkadaşlar. En son turu sanırım bu. Ee, savaşacağız. Come on bitch. Gel kafa kafaya, gel gel gel. At manevranı. Arkadaşlar benim genel prensibim şöyledir. Kalkanını çek, vursun, ondan sonra sen vur. Ama biraz önceki adamda da ay yeah! Turnuvayı kazandım. Woo! Evet arkadaşlar, e, turnuvayı kazandık. Şimdi aslında videoyu burada bitirsem her şey güzel olabilir diye düşünüyorum. Evet, bence de burada bitirmem herkes için çok daha güzel. E, o zaman arkadaşlar e, hepinize görüşürüz diyorum. Hem bir dahaki e, Mount and Blade Warband, e, Minecraft herhangi bir bölüm ki gelecek sanırım. Left four Dead iki ki o seri emin değilim. Büyük ihtimalle Dota iki çekeceğim. Ee, bek yani budur. Yani cümleyi kuramadım. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Görüşürüz.